Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Rise of the Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Final bölümündeyiz. Kamp ateşini bir kullanalım ya. O bir sürü beceri mevcut. Rastgele sallayacağım. Biraz da bir kendi giysilerimizle oynayalım ya. Kuleye şuradan mı tırmanacağız? Heh, ok atacağım, ok atacağım, ok atacağım. Okey. Şöyle bir at. Şuraya bir at. Şuraya bir şöyle yapsak tutunur mu? Tutunur herhalde ya. Şuraya bir. Şuraya da iki mi atacağım? İlla uçta mı bulmam lazım beni fırlatması için? Değil mi? Aynen. Bas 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 bas. Dön bakalım şöyle. Ok, Allah Allah, ciddi misin? Oklar tırmanılıyor mu ya? Şurada az önce yeşil bir şey çıktı ama. Atlanır şuradan şuraya ya. O iyi atladı bu arada. Hoppala. Açın lan kapıyı. Nereye gidiyoruz ki? Şuraya mı, nereye? Güzel.
Al şunu. Kalmış şimdi bakalım. Oo. Yükseğe attım, temiz. Ben buza tutunmaya çalışmıştım ama.
No, no, no!
Oo. Ağzına mancınık yedik. Aa, ışınlandı lan yukarı. Öh. Sen nasıl tırmandın be? Ölümsüzsün arkadaş da anladık da. Abartmıyor musunuz beyefendi ya? Oha oha. Adam ona bug yemiş bak, aşağı bug yemişler. <laughs> Yazık lan. Bak tam altında var şu an. Öldüler galiba bug'da. O lanet olsun, ilerlemeliyim. Bak ona bak. Hüseyin de bug'da kaldı. <laughs> Aynen. Aa sen bug değilsin lan. Sen ölmeyeceksin o zaman. Onlar bug'da öldü. Öldüler. Aa. Ölümsüzler versus şeyin Trinity adamları. Saklan saklan saklan. Aha. Peşte şunu. Yolumuz temizlesin bu. Oğlum o kadar tuhaf yerde tutunuyorsun ki. Yukarı zıpla işte. Çıksana yukarı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an mesela? Ne yapıyorsun kendi kendine? Allah aşkına sonra çıktım be. Bakın niye diyeyim. Çok az kaldı hadi. Arkamızda. O da şey yapmasın bir zahmet. Ne ara geldin lan? Atlamış köpek ya.
Öl lan. Öl lan. He? Ay, Anna da şey ilerliyor.
Anna.
Anna tek başına ilerliyormuş. Kapışmak zorunda mıyım yoksa koşup gidebilir miyim?
Lara, get down!
Eğildim.
Sophia, where are you?
Helikopter siz misiniz lan?
I see you, Lara. We'll do whatever we can to support you from here.
Aha! Helal lan.
Thank you, Sophia. I'll take whatever help I can get.
Güzel, buna insan. İnsanlar çok rahat öldürürüm de diğerler biraz zor. Yani ölümsüz ya onlar. O ne lan? Mermi bitti. Evet. Öleceğim mi lan? Ölsene. Heh. Mermi lazım birader ya.
Lara, you have to get to cover.
Heh.
We're about to fire, and you're out in the open.
Alayım. Nasıl alacağım?
I can't stop now. I'm close.
Heh. Az kaldı, çok az kaldı. You are mine diyor.
Öl lan. Heh. Çık sen de.
Oh, shit.
Oh shit. Öldün onları. Güzel.
Thank you, Sophia. Hell of a shot.
Güzel vurdu, güzel vurdu. İlk oyun sonunda böyle kaldı bir yere tırmanırken de lan. Yine ölümsüzlerden falan. Oyunlar çok benziyor birbirine artık. Yeter bu ne ya. Görüntü dönüş olmayan nokta. Aha. Geldiğini bizim son bölüm. Envanterimiz. Teçhizat. Ne yapalım? Haydi. Son savaş. Şimdi kostüm değiştirdiğim için soğukta ölüyormuş değil mi Lara? Geri dönmeyen nokta. Evet, şimdi burada bayağı bir kapışacağım.
All squads, I have a visual on Croft. She must not be allowed into the Chamber of Souls.
Constantine.
Helikopterle mi kapışacağım?
Oh, shit!
Bunda kapışacağım değil mi?
Not gonna damage him that way.
Nasıl yapacağım?
We're loading up the trebuchet. Hold on. We're ready to fire.
Ateş edin o zaman.
Firing! The helicopter is too fast.
Iskaladın.
We'll never be able to hit him.
Ne yapmam lazım?
Wait! I have an idea. If I shoot the fireball when it's near the chopper, the blast might hit it.
I hope you're right. Give us the signal.
Anlamadım lan.
We'll be ready. We're reloading the trebuchet.
Şimdi bir dakika.
Hold on.
Dayanıyorum da. Nasıl biliyor musun beni ya? Vurma it. Durun bir yerde de.
Okay, we're ready. On your signal.
He.
If there's anyone left alive down there, I want Croft dead.
Böyle.
That's your last order!
Gelin lan.
Lara, we're under attack. We're trying to get rid of this son of a bitch!
You've got to get out of there!
No, we're in this fight to the end.
Thank you, Sophia.
Tamam. Öldünüz mü? Şurada bir kişi vardı. Yukarıda mı? Yukarı mı çıktı? Nereye çıktı? Evet hala orada. Gel gel yukarı gel. Bir dön de bir mermi alayım lan sizden.
Lara, he's headed back your way.
Gelsin gelsin. Her şeyi bir daha yapacağım hadi. Yanıyorsun şu an. Ateşe mi geçtin geçe geçe?
Let's finish this.
Hadi bitirelim şu işi.
Set the counterweight. We'll be ready soon.
Mermi. Hazır değil misiniz hala hadi.
We're ready to launch the trebuchet. Just give us the signal.
Geç ateşi geç.
Here we go!
Yandı. Vurdum köpeği. Aha. Gelin lan. Tek tek alacağım sizi. Tek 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 tek. Güzel. Güzel. Güzel.
Çok tehlikeliyim oğlum ben. Cinsi. Aha. Hop. Bir tanesini yedik en azından. Gel lan. Bir kaçış bul. Görse. Aha. Şerefsiz. Her şeyimi aldı bir de. O ne lan öyle? Öyle bir tarama mı var?
Just you and I now, Lara. You have no weapons, no allies, no hope. This place will become your tomb. You can't hide.
Bomba be. Becem. Heh. Ne oldu köpek?
No! My destiny lies in the Chamber of Souls. You think I can't see you?
Al al.
You know, you're stronger than your father ever was.
Hop bir daha. Aha. Oy. Ne oldu lan köpek? He? Ver lan bana yayımı. İt palu. Şok oldun değil mi?
This is not my destiny.
Bu ne lan?
I was meant for greatness.
Thanos konuşması gibi. Ağladı onu şimdi.
This was never your destiny. Your sister let you believe that.
İkiniz de birbirinizi bir şeylere inandırdınız var ya mal mal.
I did all, all of this for her. Don't you walk away from me.
Ya kes.
Wait!
Ne var be?
Trinity killed your father.
No, you're lying.
He begged for his life.
Hayır öldürmeyeceğim ki.
You're not worth it.
Hayır öldürmeyeceğim. Boş konuşurken kendine. Öl lan. Öldürmeyeceğim hayır.
Burn in hell.
Fuck you. Onu öldürmem manyak mısınız? Gel kendi ölsün köpek. Uğraşamam onunla.
Gideceğim onun yanına, konuşacak, bir şeyler yapacak. Sonra Lara ile sinirlenecek. Gideceğim, öldüreceğim. Oldu.
Anna! Stop!
Stop!
Your men are defeated. Your brother is dead.
Bak şuna bak.
No! That's what Trinity has wrought.
Ne no?
Death. And that's all they'll ever bring. Give this up.
I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history.
Oğlum babamdan bahsetmeyin.
How can you let this go? When you're so close?
Doğruyu ben biliyorum. Bir şey olmaz. Dalga geçsinler mal mal.
I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it.
Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world.
Ölümsüz olmaya gerek yok. Hiç gerek yok.
Together.
The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life.
That's easy for you to say.
Kız sana göre hava hoş.
You're not the one who's dying.
E ben de öleceğim eninde sonunda.
But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human.
Aha.
They're coming! We're surrounded!
Aha işte bu. Oha, üç mermi attı bir de.
The source is not meant for the world.
İndir silahını.
This is your chance, Lara. Everything I've done, everything you've done. Another Croft doesn't have to die for this.
O zaman bırak onu.
But I'm willing to.
Bırak elindekini. Ve arkana bak.
Well, I'm not.
Salak mısın lan sen? <laughs> Mal.
Please.
Ne, ne oldu?
I'm dying. This is my only hope.
Yapacak bir şey yok. Hayat bu hayat. Engel olamayız. Helal lan Lara. Bakmadı. Yolla deli.
It's okay.
Devam et.
I'm sorry.
Güm. Parçaladı. Hepsi ölecek değil mi? Jacob da Anna da hepsi ölecek. Kaynak gidiyor.
Jacob, hold on.
Aa, onu ölmüyor mu?
Held on for too long already.
You knew I'd destroy it.
In all my years, I've met few as extraordinary as you.
Eyvallah eyvallah. Mükemmeliz biraz. Bir tık fazla mükemmelim.
It's finally happening. My ending.
I'm sorry. All I wanted was to make a difference.
You already have. You already have.
Aha. Zombi. Ah. mister Stark.
My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name.
Bir tanem Lara.
Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Baba yedi yirmi dört kaset mi kaydettin? Ne yaptın ya?
Destroying the source was the right thing to do.
I still feel like I let him down.
I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch.
I listened to his last tape a thousand times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Kitezh was real. There are secrets out there that can change the world.
Yaşın efsanesi gerçekte. Aha.
I need to find them. Not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference.
Doğru bir farklılık yapabilirim. Rise of the Tomb Raider. Buradaki müzik koyarsam büyük ihtimalle telif yerim. İçinden geçerler. Telifin içinden geçerler. <laughs> Evet. Bir serinin daha, bir oyunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişim, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, seri beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Tabii ki de diğer oyunu Shadow of the Tomb Raider'ı oynayacağım. Hoşçakalın, bay bay. İki hafta önce Kuzeydoğu Sibirya.
Anna, you said another Croft doesn't have to die for this.
Evet.
What did you mean by that? You killed my father, didn't you?
Trinity ordered his execution.
Sen de Trinity dinle salak.
I couldn't do it.
You're lying!
Aha.
I loved him.
Kim vurdu?
It's done. Good. What about Croft?
Yazık yazık kafası ya, masum. Öldüm bence, öldürmedi. O sniper gördü. Lora'ya bak. Oğlum ne oluyor? Bence Ana öldürmedi. Lord Croft Ana öldürmedi. Çok gizemli bitti. Aşırı gizemli bitti. O ses kimdi acaba? Hmm. Ama bu da bir sonraki seride. Bay bay.